Selim Bey ne yaptınız? Selim Bey. Eve yeni girmiş taklidi yapmayacağım. Yani az önce yaptığım şey oydu bu arada. Turunu muhtemelen bir önceki vlogda size gösterdik ama şaka evi falan herhalde. Bak rol yapamayacağım. Şurada valizimi açmıştım zaten. Onu da geri kapatmaya çalıştım. Süs olsun ikisiyle beraber girerim diye ama yapamadım. Bak 27-28 hatta belki 30 saattir falan yolculuk yapıyoruz. 30 saatte vücudum değişik kokular üretmeye başladı. Saçlarım yağlandı. Abi Hagrid'e döndüm.
No.
O yüzden hemen duşa gireceğim. Sonra bunları şuraya yerleştireceğim. Arkamda gördüğünüz şey koca bir dolap. Şahsıma ait. Neyse şimdi duşa gireceğim çünkü kayyumun haline bakar mısınız? Yani şu an kayyudan eser yok. Pötürük pötürük oldu. Burada şey Instagram'da paylaştım. Burada bir tane pink drink diye bir şey var ya, herkes içiyor. Türkiye. Mesela pink drink böyle şey gibi, Saddam Hüseyin gibi saklanıyor, anladınız mı? Hani kimse tadının neye benzediğini falan da tarif etmemiş. Neye benziyor biliyor musunuz? Sulandırılmış çilekli yoğurta benziyor tadı. Bulduğum her şeyin storiesini atıyorum. Yolda yürürken bu telefonum değil. Böyle arkadan yürürken caddeyi çekiyorum. Onu bile paylaşıyorum. Çünkü neden biliyorsunuz? Güzel çekmeye başladı her şeyi telefonum. Ne şampuan almışım ne de havlu. Buraya gelmişim anadan doğma bir şekilde. Neyse ki bukette varmış, şampuan da getirmiş, peştemal de getirmiş. Bu ne? Lavanta asmışlar ya. Şimdi duştan çıktım, üstüme bir şeyler giydim. Şunu kapatamadım çünkü bir dakika kapatayım birazcık ayıp olmasın diye. Bu iltihap oldu ya göbeğim. O yüzden kapatamıyorum. Şimdi makyaj yapacağım. Makyaj yaparken Instagram'da birazcık konuşacağım. Bu var ya dünyanın en iyi aleti. Los Angeles'ın influencerlarına benzemedim mi? Her şeyi unutmuşum, diş fırçamı almışım. Gördünüz mü bendeki diş sağlığını? Sonra bu kız geldi dişçilerine aşık olmasın. Yemin ederim evdeki alarm susmuyor. Alarm ötmeye başladı. Kapatamıyoruz alarmı. Şimdi gelin. Şimdi valizdekileri ayıracağım pıtık pıtık alarm çalmadan. Çünkü alarm çalıyor. Cropları ayırıyorum. İlk zaten aldığım tek şey crop. Böyle dürdüğüm için çok pişmanım. Her şeyim kırış kırış. Herkes çok güzel dürmüş. Bükerek götürmeyi düşünüyorum. Şöyle toparlayayım. Bu arada size yolculuk nasıl geçti onu anlatacağım. Buket bana demişti ki yolculuğa çıkmadan önce, Eda ben öyle bir uyurum ki bir kafamı koymuşum bir bakmışız Amerika'dayız. Gerçekten de dediğini yaptı. Arada bir yemek dağıtılıyorsa uyanıyor. Sonrasında Buket nerede? Uyuyor. Böyle söylediğime bakmayın, ben de birazcık uyudum ama. Yolculukta yanımıza bir tane kadın oturdu, tamam mı? Tatlı bir kadın ama sürekli kamerasını çıkartan bir kız gördüğü için baktı bu kız hayatında hiç uçmamış gibi davranıyor. Hatta bana yerini falan vermeyi teklif etti. Dolaplar o kadar büyük ki inanamayacağınız. Buraya bak iki dedem de mezarından çıksa, bütün akrabalarıyla beraber gelse hep birlikte yerleşiriz, o kadar yer var. Mesela tuvalete giriyorum.
Allah bak abartmıyorum, yemin ederim. Adam tuvaletinin çişini klozetin kapağına yapsa bu kadar yapabilir. Ve onun peşine ben çıkacağım için, mesela giriyorum, ben çıkacağım için ne yapmak zorundayım biliyor musun? Orayı temizlemek zorundayım. Çünkü insanlar ben yaptım sanabilir. O yüzden dün iki tane 60 yaşındaki adamın çişini temizlemek zorunda kaldım. Los Angeles'a geliyorsun ama hayatı kolay sanıyorlar. Manzarama bakar mısınız? Buradan ev alabilmek için annemin ruhunu ortaya koyuyorum.
Anne, kusura bakma. Yani burada evler çok güzel. Ben bizi düşündüğüm için yapıyorum. Orada anneler günüymüş bugün. Anneler günü kutlu olsun. Özür dilerim ama çok pahalı.
Düşünsenize buradan ev aldığımı. <laughs> Bu arada buradaki parçaların çoğunu aşağıya linkleyeceğim. Sevdiğiniz bir şey varsa aşağıdan bakabilirsiniz ona da. Böyle birisi motorun önünü kaldırmış gidiyor. Biz de her gördüğümüz şeyin fotoğrafını çektiğimiz için o adamların da fotoğrafını çekecek. Sonra Buket'le yanlışlıkla yolun ortasında durduk. Yani arabaların geçtiği bayağı bildiğin yolun ortasında durduk. Ve mesela bu Türkiye'de başımıza gelse ne olurdu? Bizim yedi ceddimize falan küfür ederdi. Burada ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gülüyorlar sizinle birlikte. Hiç uyumadık. Jetlag falan da olmadım. Sanırım jetlag, yani tiki rahatsızlığı herhalde. Bu arada Instagram'da paylaştım. Şey gerçekmiş biliyor musunuz? Hani bir tane sarı Sims'te görünen minibüs var ya, hani okul öğrencilerini gelip alıyor sabah. O ne yapıyor biliyor musunuz? Gerçekten burada geziyor. Var, ondan gördüm. Herkesin arabaları, bak göstereceğim. Komşumun arabası. Yine de arabalar böyle. Bu arada kot şortları şöyle tek tek şuraya şöyle açık bir şekilde yerleştiriyorum çünkü katlamaya gerek. Bir de şuraya bak ya. Şurada şöyle croplar mroplar var. Şu an öyle bir moddayım ki çekmecenin varlığı bile beni büyülüyor. Hatta nasıl biliyor musun? İnsanlar mesela arabayla buraya geliyoruz, yolda şöyleyim. İnsanlara bak Buket, köpeklerini gezdiriyorlar. İnsanlara bak, insanlar yürüyüşe çıkmış. Günlük hayatta yapılabilecek her aktivite benim burada yapıldığı zaman büyülemeye falan başladı. Falan. Onlar direkt böyle durdu. Bunlar etekler. Etekleri de bunu niye süet yapmış Allah aşkına, girmiyor içeri. Tişörtümü yakın.
Buraya gerçekten denizin suyunu çekebilecek kadar bikini getirmişim. Şöyle koyayım mı? Şunun havalılığına bakın ya. Yılan gibi bir karıyım ya. Her yaz herkes beni yalnız bırakıp zayıfladığı için ve ben kıyıya vurmuş fok balığı gibi durduğum için bütün bikinilerim böyle. Defne derman, Derman'da, Defne derman, derman. Acaba karşı komşularım beni izliyor mu? Çorap. Şuna bak. 1000 tane bütün çorap çekmecemi aldım. Bir şey diyeceğim, bizim evde bir kara delik var. Ben Instagram'da sürekli paylaşıyorum aldığım çorapları. Tamam, benim bir çorap kutum var. Sürekli böyle çikolata kutusu gibi yenileyip yenileyip duruyor. Her ay mı boşalır ya bir kutu? Pijamamı asmak gibi bir hareket yapayım mı? Yaptım bile.
Wow, crazy. You're crazy girl.
Avokado pijamalarımı getiriyorum. Artık yemin ederim Instagram'da herkes nefret ediyor bunlar. Avokadolu bir şey görmeye kimsenin tahammülü kalmadı. Aha vallahi pilim bitmeye başladı. Benim de şekle koymuş olabilir miyim? Şimdi şurası var. Bunu yerleştireceğiz. Buketle bir hafta sonra odaları değiştireceğiz. O aşağı katta kalıyor şu an. Biraz fazla yerleştim sanki. İçeriği göstereceğim şimdi size. Ana kurutma makinesi varmış. Saçım boştan yere kendi kendine kurumasını bekledim. Kartı da varmış. Şimdi buraya maskeleri koyacağım. Bir sürü maske getirdim. Sevdiğim maskeleri. Şimdi en sevdiğim güneş kremlerimi aldım. Bunları koyacağım.
Nemlendiriciler. Bunlara kaşlarımı açacağım yarın. Şurada diş fırçam var. Onlar belki. Burada dudak balmı var. Şimdi şu makyaj malzemelerimi direkt böyle olduğu gibi koyacağım. Şu rujlar falan var. Onları koyacağım. Aha stilim bitiyor. Şimdi bitirdim, her yeri göstereceğim size. Burası böyle oldu.
Ana şundanın var mı?
Burası. Bu mu?
Aa, sağdaki.
Bu.
Evet.
Bundanım var.
Kameramı şarja takacaktım.
Tabii ki takabilirsin.
Takma. <gasps> Bir sürü her şey var. Bunu nereden aldın?
Evet. Raul hediye aldı gideceğim diye. Evet.
Ya.
<laughs> Buraya gömlekleri ve pijamaları astım. Bir şey diyeceğim. Barack Obama'nın karısı mıyım ben? Pijamamı niye astım? Şurada pantolonlar, şurada tight'lar falan var. Şuraya etekleri koydum. Burada pijama, pantolon. Dolaba bakın. Ay yanlış açmaya çalışıyorum. Burada crop toplar var. 1500 tane crop top aldım. Bütün Los Angeles halkına yetecek kadar crop top var bu dolapta. Nazarı değdi bilmiyorum ama az önce eve polis geldi. Bir şey diyeceğim. Alarm dedim ya size, sürekli çalıyor. Video sürekli kesildi. Gece oldu bu arada, düşünün. Çünkü sürekli alarm çalıyor ve aşağıya gidiyordu. Bir görevli geldi, bir şeyler yaptı, etti vesaire. Crop toplar var. Çok düzeltememişim gibi duruyor ama gerçekten düzgün. Şurada donlarım falan var. Şurada çoraplarım, şapkalarım ve bikinilerim. Asla giymeyeceğim bikinilerim var. Bu arada şöyle kocaman bir dolapta. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa hiçbir şey koymadım. Sadece çantalarım var burada. Yatağım şu an böyle. Üstünü temizleyeceğim birazcık. Buraya gözlüklerimi dizdim. Teknolojik aletler vesaire. Kameralarım, şarj aletim, powerbank'im, ıvır zıvırlar burada. Şu aşağıya ilaçları, gerekli şeyleri, şuraya da kitapları vesaire koydum. Gelin sonra şuraya bakalım. Banyoya geldiğimiz zaman da... Ay, biri vurdu sandım. Neyse burada cin olamaz, burası Los Angeles. Makyaj çantamı buraya çıkarttım çünkü boyu birazcık aşıyordu orayı. Şurada az önce kullandığım ürünler. Sonra burayı böyle dizdim. Bu odaya bir haftadan fazla kalacakmışım gibi yerleştim ama Buket beni buradan kazıyarak sökebilir. Şurayı şöyle bastırıp kapatıyorsunuz. Alt katta da hiçbir şey yok. Bu kadar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Orada paylaştığımın en az 15-20 katını paylaşacağım. O yüzden numaramı vermeye falan başlıyorum şimdi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Bir de yorum yapmayı da unutmayın çünkü bu arada beni yorumlarınız inanılmaz motive ediyor ve çok mutlu oluyorum. Geçenki videoya o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.
İnanamıyorum burada olduğuma.